Dertli sakla, düşmanı hakla, boş boş bakma abi. Like'la, videomu like'la, abone olmayı sakın unutma. Eğer yorum yaparsan kalp atarım sana. Herkese merhaba arkadaşlar. Romi'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz ve bu sizlerle birlikte bakalım hangi topu seçelim. Ben zaten bende bu vardı. Yani bunu seçmiştim. O O P T P T karamela sepeti T I terazi lastik cimnastik evinize geldik bitlendik dik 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 kalemumu dik dolapta pekmez yalayı bitmez Ayşecik Fatmacık çık bu oyundan pis çocuk. Yok ben sayılmaz. Bu saymıyoruz artık. Ben şunu seçeyim bir de. Çıka çıka normal Red Ball çıktı ya. Ben istemiyorum onu. Dur şuradan kapatalım. En son karanlık fabrikadaydık bu sabahki videoda. Neyse devam edelim. Aslında bunun çok farkı yok ya. Ne yapacağız ne yapacağız? Aslında nasıl yapacağımı biliyorum da hemen şöyle gidelim. Ben... Hayır. Hakkımın gitmesini istemiyorum ya. Bak sadece beş hakkım var. Hadi canım hadi hadi oraya git. Uf. Buradan dışarıda dış taraftaki ev şimdi buranın dışında. Şimdi ışınla beni. İşte bu. Hop şöyle. Hop. Hop. Hoppala işte budur. Come on here. Biraz saçma oldu. Bir dakika ben bir şey yanlış yaptım orada. Zaten şuradan bir top da değiştireceğim.
Sabahları zamanında kalkıyoruz, dişlerimi fırçalıyoruz.
Sorumluluk altında oluşan olgunlaştırılmış çilek kıvamcı. Kral Şakir'e sorumluluk
Devam edelim. <clears throat> Portakal, portakal. Çok şanslısın be canım. Portakal, portakal, portakal adam geliyor. Dırırın, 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 dırırın. Allah geldi geldi geldi. Bir canım hakkım, bir canım gitti. Diyecektim ama gitmedi. <clears throat> Hadi canım hadi. Seni hiç bekleyemem kardeşim. Böyle yapıyorsunuz. Sonra buradan kaçıyorsunuz. Ama kaçamıyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra da aynı anda zaten patlıyordu. Tamamdır. Of. Bir hakkım gitti. Şimdi bu karanlık fabrikanın başına kadar gelmeye çalışıyorum.
Trendyol'a geldiğinde sis perdesi aralandı. İstediği polisiye romanları parmaklarının ucundaydı.
<clears throat>
Dizilere konu olan
Bu arada arkadaşlar bu videoya başlık yapamayabilirim. Çünkü uzun olabilir yani boss'a gelene kadar. O tabii ki uzun olacak e, boss'a gelene kadar. O yüzden başlık yapamayacağım. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani kusura bakmayın. Gel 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 lan buraya gel ya. Yeter abi. <clears throat> Gel lan buraya. O Petito. Tabii ki de Petito değil. O Beşiktaş. Beşiktaşlı olan herkes yorumlara Beşiktaşlıyım yazsın. Aa, burası çok kolay. Bakın şöyle.
Dedim ben çok kolay diye değil mi arkadaşlar size? kırk dokuzuncu bölümde galiba boss'a geliyoruz. Boss'a mi? Boss'a mi? Ay ödüm koptu bombalı diye ya. Bombalılar, bombalılar, neredesiniz? Bombalılar. Bence bombalı şu anda önümde. Şimdi şöyle vurduk mu? Tamam, az kaldı arkadaşlar. Ya böyle mesela aklınız gitmesin ya da canınız gitmesin istiyorsanız buradan böyle o buraya gelince ona hep vuracaksınız arkadaşlar. Böylece o zaten kendiliğinden düştü. Aa, düşüyordum be. Lan dur, onu almam gerekiyor. Aferin. Heh, bu da kolay be. Hayda. İşte bu kadar. Ama bir hakkım gitti yani.
Bir tane peruk yapar mısın? Eğlenirsin. Yok, o da almayacak. Ürünlerimizi satabileceğimiz başka bir yol bulmamız lazım.
Allah sana. Hayır. Hayır düşüyorum. Hayır düşeceğim.
Dediğim beyin dalgaları üzerinde yarattığı etkiyi inceleyebileceğim ve kontrol
<clears throat> Bunlar düşüyor.
Bir deneyelim. Bu dikkatimi çeker.
kırk yedinci bölümde on, onlar şeyler işte düşüyor. O yüzden işte böyle gelmeyin. Biraz zorlar.
Yeni icadımı deneyeceğim ve sonunda olacak. Bir sorun olmaz değil mi? Yok yok, sıkıntı olmaz. Tanju,
<laughs> Aa gördü, yeni gördüm. Hayır. Neyse. Bıraktım gitti. Bunu işte böyle çıkartıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bunun mantığı şu. Böyle geliyorsunuz. Hoppala işte böyle.
Zaten buradayız. Bu gözlükleri de niye taktım bunu anlamadım.
Şimdi böyle yapacaksınız.
Gördüm Ercan. Sen biraz dinlen de kendine gel.
Şimdi.
Bir daha da kafama bir şeyler koyma böyle.
Trendyol'a geldiğinde sis perdesi aralandı. İstediği polisiye romanları parmaklarının ucundaydı.
Oyunun sesini kapatacağım. <gasps>
Abi tavuğu da var ama tokmağını unuttum. İşte cihaz orada.
Hayır.
Tamam aldım. Hadi koş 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 koş.
Neyse ya da açalım. Bakayım.
Bunları Ercan. Abi çok seviyorum bunları.
Oy! Haini gördünüz mü? Bir şey yap. Bir açtı bir kapattı bak şöyle.
Gitmemiz lazım. Okul için bir şeyler alacağız. Hadi bizi A V M'ye götürün.
Hayır! Hayır!
A V M'deki oyun alanına girecek.
Uh! Be.
Ve eğer iki yüz kupa toplamayı başarabilirsek coşlayan horoz bizimdir.
Aha boss'a geldik. Hoppala.
Bir sürü işim var daha.
Başta iki ortadakiler geliyor galiba. Oh. Hangi taraftan gelecekse kararsız kaldım. Abi, abi, abi lütfen gelmesin. Ay, abi. Ay.
Nereye Şakir? Oyun alanına. Ben de oyun oynayacağım. Hayır efendim. Sana da bir şeyler alınacak. Yok bugün oyun falan.
Oh be.
Bizimle alışveriş yapacaksın. Güle güle eğlenceli dakikalar.
Çok basit. Şu anlık çok basit.
Kendimi eğlendireyim ben de.
Bakın şimdi. Haydi haydi haydi.
Hadi.
Bak şimdi bunu da yeneceğiz. İşte budur.
Ay durun bakayım çocuklar, bunlara bakalım bir.
Evet arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz. Herkes bay bay.